Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi çalışmalar. Marka, model fark etmeksizin ayak milinin üstündeki şu baskı yayı, baskı cıvatası ve baskı somunu, bunun takılmasıyla alakalı çok fazla soru geliyordu. Bu videoyu sizler için hazırladık. Şimdi öncelikle bakın bu yay, bu pim bu yayın içinden geçecek. Şöyle bir baskı yapacak. Şu pimin şu alt kısmı milimizin içine girecek. Şöyle. Bakın şöyle. Evet, taktık. İçinde hareket edecek bu şekilde. Bundan emin olduktan sonra üstteki cıvatamızı ona göre sıkıyoruz. Evet. Bunun ortalama bir ayarı yok. Genelde orta kalite, orta kalınlıktaki kumaşlar için bu kadar olması yeterli. Kumaşınız çok ince olursa bunu biraz açarsınız. Buradaki somunu gevşetip açarsınız. Çok kalın olursa biraz daha sıkabilirsiniz. Ayak baskısı şöyle elinizle yaptığınız zaman yerine oturmuş olacak. Hepinize iyi çalışmalar.